Hemen hemen 3 aydır öyle söyleyeyim ben. Zorluk çektiğim konular var. Pazarım ya eksik yapıyorum, tam yapmıyorum. Ya da çocuğumun eksik bir şeysi varsa ondan istediklerini alıyorum, diğerlerini almıyorum. Ya da örnek vereyim mesela. Zeytin varsa peynir yoksa ya da istedikleri başka bir şey varsa ya meyveyi almayacağım ya peyniri almayacağım. İkisinden birini seçmem lazım. Öyle söyleyeyim. Genellikle onlar da daha çok meyveye yöneldikleri için peynirden vazgeçiyorum, meyveyi alıyorum. Diğer hafta mesela almadığım bir şey varsa onu alıyorum ya da hiç gitmiyorum pazara. Çünkü yetiştiremiyorum. Yani işe girmediğim sürece yetiştiremem. Öyle söyleyeyim. Kırtasiye masrafına gelince haddinden fazla pahalı. Bir forma olmuş 1700 lira, 1750 lira. Benim şimdi iki çocuğum gidiyor. İki çocuğumun hesabını kitabını yaparsam 3500 lira yapıyor mesela iki forma. Tabii ayrıyetten kışlık da alırsam, uzun kollu da alırsam daha masraflı oluyor. Şu anda düşünüyorum hangi birine yetişeceğim, hangi birine kırtasiye konusunda olsun, okul malzemesi olsun. Bunun beslenmesi de var ayrıyetten, onu da düşünmem lazım. Onu da bir, şimdi şu ana kadar bir tane oğlumdu. Şimdi ikinci kızım, yani şimdi kızım da gidecek okula. Her halükarda ikisinin beslenmesini aynı anda yetiştirmem lazım. Birini alıp da birini almamazlık yapamam. Meyve şöyle elma, portakal, mandalina evet ama muz yok. Eğer bütçem yetiyorsa tavuk almışsam tavuk yapmışımdır. Tavuk ciğer yapmışımdır. Kırmızı eti sorarsan o da ayda yılda bir bayramdan bayrama olduysa öyle. Ya da biri verdiyse odur. Yani bütçem yettiyse almışsam onun dışında kıymadır. Yani öyle kalkıp da sürekli gidip de kırmızı et alacak bir bütçem, bir durumum yok. Çok pahalı. Yani şu andaki kırtasiye malzemeleri haddinden fazla yüksek tavanda yani. Yani şu andaki okulun açılmasıyla bazı kırtasiye ürünlerinde bir boya kalemi, bir pastel boya 600-700 liradan başlıyor. Bu uçuk bir fiyat. Ben 600-700 lira bir pastel boya ya da bir kurşun kaleme vermem. Dandik olsun diyorlar, kaliteli diyorlar. Hiçbir ürün zaten doğru düzgün dandik ya da kaliteli bulamıyorsun. Her halükarda o çocuk kırıyor onu. İyi de olsa, sağlam da olsa o çocuk onu kırıyor. Bizim amacımız ne? Bizim çocuklarımız düzenli kullansın, değerini bilsin. Okula giderken boyunları bükük olmasın. O niyetle şey yapıyoruz ama kırtasiye şeyleri gerçekten çok pahalı.
Yani bir küçük silgiye, şu kadarcık silgiye bile rahat 20-25 lira, 30 lira verebiliyorsun. Ama o çocuk onu anlamıyor ki. Kızımın istediği bir çantayı alamadıktan sonra, oğlumun istediği bir şey alamadıktan sonra ben o kırtasiye girip de boş boş bakmamın da bir anlamı yok. Ya alıp çıkacağım ya da hiçbir şey olmamış gibi çıkacağım, eve geleceğim, çocuklarıma bir şey söylemeyeceğim. Öğretmenin sürekli yemeklerini yesinler, kahvaltını yapıp gelsinler diye. Hiçbir şey vermesem de bir bardak sıcak süt versem bile o ona bile yetiyordu yani. Ama şu anda bir çocuğa kalkıp da kantin parası bile versen orada ne yediğini ne yemediğini ben bilmiyorum. Zararlı mı iyi mi bilmiyorum.